Botox ve dolgu işlemleri kolay uygulanabilir olması, çok etkili olması ve zararsız olması nedeniyle tüm dünyada çok yaygın şekilde kullanılan yöntemlerdir. Aslında botoks ve dolgu mantık açısından birbirinden ayrı işlemlerdir ve kombine şekilde kullanılabilmektedir. Botox, mimik kasları nedeniyle yüzde oluşan çizgilerin giderilmesi amaçlı kullanılan bir tedavi yöntemidir. Genelde göz kenarında, alın bölgesinde, dudak çevresinde oluşan mimiğe bağlı kırışıklıkların ortadan kaldırılmasını sağlar. altı ay ila sekiz ay arasında etkilidir. Ondan sonra sekiz ay sonrasında tekrarlanması gerekmektedir. Dolgu ise hyaluronik asit dediğimiz aslında vücudumuzda bulunan bir maddeden e, sentetik yolla elde edilen bir e, üründür. Belirli bölgelerde hacim kazandırmak amaçlı uygulanmaktadır. Bunlar işte dudağa hacim vermek, yüzde oluşan çöküntülere e, hacim vermek, göz altlarında oluşan çöküntülere hacim vermek ve daha parlak, daha güzel, daha estetik bir e, görüntüye kavuşmak için kullanılan yöntemlerdir. Dolgunun tipine göre e, değişen oranlarda altı ay, bir sene ya da iki seneye kadar kullanılan dolgu materyalleri mevcuttur.